Bizler Müslümanlarız. Müslümanlar olarak feraset sahibi olması gereken kimseleriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ederken müminin ferasetinden korkun. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar ifadesi ortadayken maalesef bugün sözde kendini Müslüman olarak ifade edenlerin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği feraseti üzerinde taşımadıklarını veya taşıyamadıklarını görmekteyiz. Bugün her olaya dünyevi açıdan bakılıyor ancak Allah Celle Celaluhu'nun gösterdiği çerçeveden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesinden bakılmıyor. Bu minvalde dün itibariyle başlayan Hamaslı kardeşlerimizin Aksa Tufanı adı altında başlattıkları bir operasyonun sonucunda bugün maalesef televizyon ekranlarında sözüm ona yorumcuların nereden beslendikleri belli olan kimselerin insaniyet namına ve insanlık adına bazı şeyleri söyleyip de eleştirilerinin haklılık payı olup olmadığını iyi anlamak gerekiyor. Öncelikle şunu ifade etmek gerekiyor ki İslam bir barış dinidir. Bunda hiç şüphe yoktur. Ancak aynı zamanda İslam vatanını, milletini, ırzını, namusunu korumak adına savaşmayı da emreden bir dindir. Onun için tarihi iyi okumak gerekir, okunan tarihi de iyi anlamak gerekir, nereden okunduğunu da iyi bakmak gerekir. Bu noktada Yahudilere ve onların kurdukları devlete baktığımız zaman aslında kimin işgalci, kimin zalim, kimin toplumları yok eden bir canavar olduğunu daha net görme imkanına sahip oluruz. Yahudi dediğimiz yapı zaten geçmişten günümüze kadar Allah'ın lanetlediği, hatta Allah'a savaş açmayı göze alacak kadar, onları kendi hedeflerince kullanabileceğini düşünebilecek kadar, Allah Celle Celaluhu'nu kendi isteklerine göre yönlendirebileceğini düşünecek kadar azmış bir topluluktan bahsettiğimizi iyi anlamak gerekiyor. Ve yakın tarihimize baktığımız zaman dünyanın muhtelif yerlerine yayılmış olan Yahudiler bir devlet kurma niyetiyle 1897 yılında Basel'de yaptıkları toplantıda bir karar alıyorlar. Bu kararın ana temasında şu var. 1948'de yani 50 yıl sonra bir İsrail devleti, ondan 50 yıl sonra da İsrail İmparatorluğu kurma hedefi. Bu hedefle çalışma ve bu çalışma esnasında da gereken neyse bunun yapılma kararı alınan bir toplantıdan bahsediyoruz. Hani hepimizin bildiği şu Emanuel Karasu ve arkadaşlarının oluşturduğu ve dünyanın muhtelif yerlerinden gelen Yahudilerin oluşturduğu kongreden bahsediyoruz. Nitekim 1948 yılında İsrail Devleti kuruluyor. Bize göre bir devlet değil ama resmiyette bir devlet olduğu için bu ifadeyi kullanıyorum. Ondan sonraki hedefleri 1997 yılında Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktı. Ancak siyasi ortam buna müsaade etmediği için tekrar hedeflerini revize ettiler ve yeni revize ettikleri hesap 1997'den sonra 2023 yılı, yani 25 yıl öteye attılar. Böyle bir hedefle adamlar çalışıyor. Ha, şu açıdan adamları kutlamak lazım. Hedefleri ve amaçları için ellerinden gelen gayretleri gösteriyorlar. Ancak Müslümanlar bu noktada ne kadar taviz verdiğini de görmek gerekiyor. Bu minvalde baktığımız zaman İsrail devleti kurulurken Filistin topraklarında bir işgalci olarak yayılmacı bir politika izlediğinin ve oraya İngilizlerin kurduğu tuzakla, uyguladığı pozisyonla girdiklerini tarihi okuyan herkes görür. Ve girdiklerinde insanların evlerini yıkarak, kollarını bacaklarını kırarak, onlara her türlü işkenceyi yaparak, onları sürgün ederek topraklarını elde eden bir topluluktan bahsediyoruz. Onun için bunların ne erkekleri, ne kadınları, ne de devletlerinin masum olması gibi bir şey söz konusu değil. Sonuçta İslam ırzını, namusunu, toprağını, vatanını korumayı emreder. Bugün verilen bu mücadele bu minvalde değerlendirilmesi gerekir. Ve 1948'e geldiğimiz zaman devlet kurulduğundaki toprakla bugün gelinen noktadaki toprak arasında da iki katından daha fazla bir büyüme var. Ve bu büyüme esnasında kimin toprağı çalınıyor? Filistinli kardeşlerimizin toprağı çalınıyor. Asırlardır orada yaşayan kardeşlerimizin toprakları çalınıyor. Onları tecrit ediliyor. Bir kısmı Gazze'de tecrit edilmiş, bir kısmı El Halil'de tecrit edilmiş ve başkenti Kudüs olan bir İsrail devletinin kurulması ve devam ettirilmesi ve Büyük İsrail hedefiyle daha ileriye getirme hedefiyle hareket eden bir topluluktan bahsediyoruz. Ve biz buna bugün BOP diyoruz. Yani Büyük İsrail neyisi? Projesi. Büyük İsrail projesi aslında Büyük İsrail projesinden başka bir şey değildir. Bunun süslemeleri, allamaları, pullamaları bir şeyi değiştirmez. Nitekim Afganistan'daki savaş, Irak'taki savaş, Suriye'deki savaş, Libya'daki savaş, Lübnan'daki savaş hepsi bu hedef doğrultusunda yapılan, hatta da bizim topraklarımızdaki PKK belası bile bunun bir parçasının sonucudur. Çünkü bunların hedefleri Nil ile Fırat arasındaki bir büyük İsrail devleti kurma hedefidir. Bu hedef doğrultusunda çalışıyorlar. Onun için ne çocuk gözetiyorlar, ne kadın gözetiyorlar, ne yaşlı gözetiyorlar. Şimdi diyorlar ki işte Hamas'ın yaptığı operasyonda kadınlar vardı, erkekler vardı, çocuklar vardı. Peki sorarım size, daha düne kadar okula giden kız çocuğunu vurulurken neredeydiniz? Veya iş yerine giden genci vurulurken neredeydiniz? Namaza giden ihtiyarı vurduklarında neredeydiniz? Gazze'yi açık hava hapishanesine çeviren bu zihniyet bunu yaparken neredeydiniz? Öyle kolay televizyon ekranlarına çıkıp konuşmak, atıp tutmak. Peki sizin insanlığınız nerede?
Sonuç olarak buradaki topluluğun tamamı bir işgalcidir. O topraklar Müslümanlarındır. İlelebette Müslümanların olacak. Bugün onların güç sahibi olması, yarın onların oradan def edileceği gerçeğini değiştirmeyecektir. Onun için Müslüman ferasetli olmak zorundadır. Doğruyu iyi görmek zorundadır. Öyle televizyon ekranlarında, gazete köşelerinde yazı yazıp da atıp tutanlara bakmamak gerekir. Bizim inandığımız kitabımız, yolundan gittiğimiz Resulümüz var ve bizler müminler olarak ancak müminleri severiz. Kafirlere karşı da mücadele veririz. Bu mücadele içerisinde tabii ki ahlakımız, savaş ahlakımız hepsi vardır ve bunun gerekli yerine getirilir. Tabii ki toplulukların olduğu yerlerde eksiklikler, hatalar, kusurlar olabilir. Ama bu hatalar, kusurlar karşı tarafın yaptığı zulmü hoş göstermez. Bu mücadele ilelebet devam edecek ve sonunda Allah nurunu tamamlayacak diye bizler inanıyoruz. Rabbim inandığımız o zafere ulaşabilmeyi, zafere ulaştığımız zaman doğru tarafta olabilmeyi, hakkın rızasına uygun yaşayabilmeyi ve bu rıza üzerine ölebilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim kardeşlerimize yardım eylesin. Onların zaferleriyle sevinebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri Allah'ın nuruyla bakan gözleri, Allah'ın nuruyla bakan kalpleri bizlere nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu hepimizi istikametten ayırmasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.